yirmi beşinci dönem milletvekili genel seçimlerinde Konya Başbakan Ahmet Davutoğlu'na sahip çıktı. AK Parti yüzde altmış beş nokta on oranla sekiz yüz on iki bin beş yüz kırk yedi oy aldı. M H P yüzde on altı nokta yirmi yedi oranla iki yüz iki bin dokuz yüz kırk sekiz oy, C H P yüzde dokuz nokta doksanla yirmi üç bin altı yüz kırk sekiz oy aldı. Bu sonuçlarla milletvekili tablosunda değişiklik olmadı. AK Parti on bir, M H P iki, C H P ise bir milletvekilliği kazandı. Yeni dönemde mecliste milletvekili olarak görev yapacak isimler ve partileri şöyle: AK Parti, Ahmet Davutoğlu, Mustafa Baloğlu, Hüsniye Erdoğan, Ziya Altunyıldız, Muhammed Uğur Kaleli, Leyla Şahin Usta, Mehmet Babaoğlu, Mustafa Ağralı, Halil Etyemez, Rüveyde Gülseren Işık, Hacı Ahmet Özdemir. M H P Mustafa Kalaycı, Sait Gönen, C H P Hüsnü Bozkurt.